Öyle yüreksizsin ki zırhsız gezemezsin dahi. Ödün patlar. O pis ruhun necis bedeninden çıkacak diyor. Geyhatu. Ha. İşbirliği yaptığın adamın yüreksizliğini göresin işte.
Osman zaten ölecek gündüz. Ama sen ihanetinin bedelini ağır ödeyeceksin.
Çok şükür. Çok şükür hatamızdan geri durduk. Ama bu sana nasip dahi olmayacak.
Ne yapacaksan Osman, yap. Öldüreceksin. Öldür. Konuşacaksan konuş.
Ben değil. Onu Nikola yapacak. Birbirinize dayadığınız hançeri o anlatacak.
Şeref duyarım. Bu gördüğünüz Vezir Alemşah çok alem bir adam. Ah Geyhatu. Bilge Geyhatu. Vezir Alemşah'ın senin hakkında söylediklerini bir duysan ki birazdan duyacaksın.
Bu vezir benim kaleme kadar geldi. Nikola dedi. Bu barbar Geyhatu'yu bu topraklardan sileceğim dedi. Bütün tekfurları toplayacağım. Onu sonsuza kadar buradan def edeceğim dedi. Ya.
Kes sesini Nikola!
Yalanlarınla Geyhatu'yu zehirleyip durma.
Aa, Vezir Alemşah. Sezar'ın hakkı Sezar'a. Ben iyi bir yalancıyımdır. Lakin Vezir Alemşah, senden öğreneceğim çok şey var. Hayır yani. Bu kadar zaman bu ittifakı kurup bunu nasıl belli etmezsin? Öyle değil mi?
Tek isteğim adil bir nizamdı. Bu topraklara istikrarı getirmekti. Sizde bunu sağlayacak kudret yok. Ama iyi, ama fena yoldan. Tek isteğim buydu.
Vezir. Vezir. Candan eden hekim gibisin. Sen gücü seversin. Ama ben senin gücünü aldım. Şimdi ise hayatta kalmak için uğraşırsın. Ama senin ruhunu söküp alacağım.
Alemşah, kuracağın nizamda yalnız diz çökmeyi bilenler ayakta kalacak demiş idin. Bu muydu kastettiğin?
En çok sen karlı çıkacaktın Gündüz. Ama şimdi başını sokacak bir kıl çadırın bile olmayacak. Obanızı başınıza yıkacağım.
Ağabeyimle Nikola karlı çıkacaktı ha? Peki ya surları yıkmak için getirdiğiniz o uçan ataşlar? İstediğini alıp tekfurları da beyleri de saf dışı bırakacaktın.
Osman, beni konuşarak mı öldüreceksin? Çek kılıcını, bitir.
Yo. Ya öyle kolay ölmek yok. Evvela bu vezirin çevirdiği oyunları göreceksin. Sonra onun çektiği o acıları işiteceksin. Onca çektirdiniz. Çekmeden ölmeyeceksiniz. Senin nökerlerini zehirleyen kimdi? Sana bizden gayrı kim hücum etti?
Sen değilsin. Kim Osman? Kim?
Çok şükür rahatladı biraz.
Sütü veren de rahatladı kuzum.
Elhamdülillah. Ağlayan da pek bir yoruldu. Nasıl güzel uyur maşallah.
Maşallah yiğidime. Ayşe. Hadi kızım.
Ana, Ayşe Hatun, sağ olasınız.
Evladının başında otur kızım hadi.
Anasının bir tanesi, evladım. Ah Orhan'ım nasıl da korkuttun beni. Yaradana kurban oldu. Rabbim korusun seni can oğlum benim. Az kaldı Orhan'ım, şimdi deden gelecek. Yoksa sen deden gelmeden naz mı edersin ha? Gör bak, gelen de pek sevecek seni. Ah ah. Hey gidi Umur Bey. Kurttan kurt, yiğitten yiğit olan Umur Bey. Dedene nice çakallar diş geçirmeye yeltendi ama hepsinin dişlerini elleriyle söktü. Babanla aramıza nifak sokmaya yeltenenlerin dahi tuzaklarını başına geçirdi. Ya senin deden öyle uludur işte.
Senin nökerlerini zehirleyen, Alemşah'la iş tutan biri.
Sen buraya geldin. Nereden biliyordun? Hı? Nereden? Nereden?
Kaldırın. Şimdi götürün bunları. Bu vezir gayrı ölümü bekleyecek. Geyhatu'yla da baş başa konuşacağım. Şimdi onların arasına ayrı kotunu ektim. Hayatta kalmak için birbirlerini satacaklar.
Nihayet. Zafer bizimdir.
Senin zaferdeki payın da pek şüpheli ya, Nikola.
Eğer savaşı kastediyorsan ben güç toplamak için geri çekildim. Ondan dolayı payım senden biraz daha fazla olabilir. Ayrıca imparatora karşı beni mahcup etmediğin için sana minnettarım. Osman Bey.
Bizden olan mahcup olmaz Nikola. Tehlikenin durdurulduğunu ama bir Türk beyinden kurtulamadığını bildirersin.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.